Ama değil mi lan? Patlarsa bu arada gerçekten ayıp olur yani. Patlayacak lan bu. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sıfır hayvana be, sıfır evcil hayvanla besle oyunu oynuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hayvanımız bu ve bunu videonun sonunda gerçekten çok büyük bir canavara çevireceğiz ve on milyon dolarlık olacak. Yani öyle böyle olmayacak. Gerçekten çok büyük bir hayvan olacak. Bu arada arkadaşlar böyle sıfırdan başlama serilerini seviyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın ki böyle daha çok video atayım. Bu arada arkadaşlar siz bu oyunu oynuyor musunuz veya oynayacaksınız, kaçıncı seviyedesiniz? Onları da bana söylemeyi unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Kesinlikle yorumlara zaten bakacağım. Evet, şimdi burada arkadaşlar hızlı otomatik. Burada arkadaşlar ben size anlatayım. Burada gördüğünüz gibi
Eğer öğretmenim böyle devam ederse
burada arkadaşlar bunları şey yapıyorsunuz, tamam mı? Böyle basarak arkadaşlar böyle yiyeceği büyütüyorsunuz. Yiyeceği büyüttükten sonra arkadaşlar hayvanınıza veriyorsunuz ve hayvanınız gerçekten çok büyük bir şekilde büyüyor. Arkadaşlar biz de bunu hayvan gibi yapacağız, yani hayvanı yani canavara dönüştüreceğiz. Videonun sonunu bekleyin ve videonun sonunda gerçekten sizlere güzel bir sürprizim olacak. Sonra bir otuz yapalım şunu, tamam mı? otuz yapalım. Sonra toplayı diyelim ve bunu buna verelim. Bunlar ne? Şimdi burada arkadaşlar on dolar diyor. Seviye iki diyor. Verelim on dolar hocam. on bir dolar verelim. Burada on iki dolar verelim gençler ve gördüğünüz gibi artık daha hızlı büyüyecek ve görüyor musunuz? Çok hızlı büyüyor. Görüyorsunuz değil mi? Çok hızlı büyüyor. Oha! Bu arada arkadaşlar sizin nasıl petleriniz var? Onları da yazın. Domates oldu lan. Bir topla diyelim. Ve ver diyelim. <laughs> Gerçekten çok hoş. yüz kırk iki. Bas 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 bas. Bu havucu artık hocam biz umurumuzda değil havucu yani. Havucu iki saniyede zaten geçebiliyoruz. Domates de şimdi sıra. Domates de biraz yoruluyoruz. Domates de iki yüz altmış yapalım. Tamam. Şimdi, şimdi evet arkadaşlar. Şimdi bu sıfır altı kiloluk yani sıfır altı bir, bir iki kiloluk şeyi hayvanımıza vereceğiz. Çüş kanka, bu ne açlık lan? Gözleri falan büyüdü oğlum. Çok aç lan bu hayvan. Kanka bu kadar açsın madem.
Geç.
Yani veririz biz sana kanka da yani. Bu arada havucumuzu da yükseltelim hocam. Unutmayalım. Havucu iki saniyede geçiyoruz. Bizim hedefimiz domates iki saniyede geçiyoruz hocam. Ama domates biraz zorlayacak. Burada son domates verelim ve arkadaşlar şimdi o bu ne lan, çok iyi oldu. Yeşil oldu lan bu.
Gidelim bakalım. Başka yerlere, başka şeylere. Burada diyor ki ahşap heykel. Ücretsiz arttı. Bu ne oğlum, ne işe yarıyor ki? bir x bir bir büyüme. Mavi ay. Geriye sıfır bir dakika kalmış. Diğerlerine bakalım oğlum. Of. Bu ne lan, bu ne? Bu yeni başlamış. Biz de arkadaşlar gördüğünüz bu adam gibi olmaya çalışacağız. Siz bu arada burada nasılsınız ve nasıl petleriniz var? Yani bu oyunda gerçekten iyi misiniz? Onunla yorumlara yazmayı unutmayın hocam. Unutmayın, ben bakacağım. Bakalım arkadaşlar bu he, bu seride, yani bunun ilk serinin ilk videosunda bir milyon paraya ulaşabilecek miyiz? Sonsuz çevrim dışı büyüme. <gasps> Bakın bunu da arkadaşlar çevrim dışı olduğunuzda mesela oyundan çıktığınız, bu da arkadaşlar oyuna çevrim dışı olduğunuzda sizin yerine çevrim dışında arkadaşlar büyüyor. Bu arada kesmek zorunda kalan ayrıca için çok özür dilerim. Bir sorun var, onu halletmeye çalışıyorum. Sonra biraz daha domates arkadaşlar. Ee, şey yapalım. Biraz daha bütün arkadaşlar sonunda evet. Domates geçme arkadaşlar hedefimiz var. Domates toplayıp toplayıp vereceğiz. Arkadaşlar bakalım. Büyüyor ha, büyüyor da. Bak hocam. Bunları da bak. Aa yanlış kaldım lan. Bir bakalım ne zaman geçeceğiz sizce arkadaşlar, ne zaman geçeceğiz domatesi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Topla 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 hocam, topla. Topladık. Yavaş yavaş orada domates de bitiriyoruz. Bu arada arkadaşlar bu <laughs> hayvanın morali düşük lan. Niye biliyor musunuz? Çünkü siz like atmadınız. Like atın morali düzelsin. Morali düzelecek, morali düzelecek bu arada arkadaşlar like atarsanız. Bakın şu öyle olacak. Böyle büyüyecek gözleri. Her şey büyüyecek. Like attığınız zaman direkt arkadaşlar sizin direkt like'larınızla birlikte bu hayvanın yüzü gülecek. Evet, oy oy oy. Böyle çift arkadaşlar otomatiğe bağlarsanız bazen tıklamıyor. Böyle tek tek tıklamak daha etkili. Daha etkili geliyor bence. Tam böyle ortaya tıklıyorum ben de. Domates balığı yavaş yavaş bitiriyoruz. Şunu ve altı yüz yapalım. Alalım. Ben hocam. Ooo, büyüyor büyüyor. Tamam. Bakalım yüz altmış altı dolar. Ver hocam. Bizde sorun, hızlı parmaklar. Oo. Geçiyoruz ha yavaş yavaş. Topla altı bin altı yüz. O da. Oh, kediye dönüştü. Bakalım arkadaşlar sonra sizce ne olacak? Bence sonunda gerçekten büyük bir aslan olacak.
Ver hocam. İki kere bunu çektik. Ver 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 ver. Bu arada iki x büyüme de gördüğünüz gibi üç Robux'muş. Like biraz gelirse arkadaşlar keşke bunu almayı düşünüyorum. Diyebilirim. Havuç hocam hızlıca geçiyoruz zaten. Sorun domatesde. Domates iki saatte geçiyoruz. Domatesde sorun ne varsa onu hiç geçemeyiz. Söyleyeyim. Sonra ben söylemedim. Ver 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 hocam. Ver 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 ver. Hadi. Bitireceğim ya, bitireceğim. Aynen bitireceğim. Ne var diye merak ediyorum. Keşke bitireceğim. Yani. Evet. Parlak. Bence patates. Yani. Parlak ya. Bu ne oğlum? İki kat büyüdü lan. Artık domates de iki saniyede geçebiliyoruz. Oy. Ne veriyormuş bu arada, bunlara da biraz bakalım. Süper tıklamasında bekleme süresi. iki x çarpan, iki x çarpan, hı, iki x çarpan genellikle. Domates hocam hızlı hızlı geçiyoruz. Bakalım domates salatasını ben geçemeyeceğim yani. Ben biliyorum geçemeyeceğimizi. Hayır şimdi biz nasıl böyle bunları otomatiğe otomatiğe bağlarız, onları da merak ediyorum gerçekten. Artmıyor ya. Topla hocam. Topla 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 ben. Bence başka bir şeyler de vardır. Biraz daha bakarsak bulabiliriz. Bank diyor. Yok, banka erkekler petlerinizi koymak için büyük ihtimal. Ama petlerinizi koymak için ya. Yani nasıl pet yani alacağız? Gruba girelim mi? Bekleyin arkadaşlar. Girelim. Şimdi arkadaşlar buranın grubunu nasıl gireceksiniz onu göstereceğim. Buradan arkadaşlar iki tane var. Buradan önce geliştireye gireceksiniz, tamam mı? Geliştireceksiniz de direkt bir tane adama simgesi çıkarsa o değil. Buradan size böyle şey de çıkabilir. Buradan çıkıyorsunuz, tamam mı? Eğer adam çıkarsa buradan sunuculara geliyorsunuz. Sunuculardan net ilk ikisi varsa yani bunu göreceksinizdir. Sonra buna gireceksiniz ve bitecek. Şimdi bu oyuna geçelim hocam. Geldik hocam. Şu anda gelmiş bulunmaktayız. Aynen öyle. Şimdi bunu alalım bir. Bu arada biz artık buradayız. Bunu bir alalım hocam. Önce oyunu beğen. on saniye için. Tamam hadi beğenelim de. Arkadaşlar bir sorun var. Ben oyunu beğenmeme rağmen gittim beğendim. Vermiyor. Ya abi yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Biz hayvanımızın büyümesine bakalım. Ot falan oluyor birader. Buna geçip takabilir. Bir dakika ya. Bu arada yedi yüz yirmi dolar ver hocam. Ver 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 hocam. Buna hızlı domatesle hızlı geçelim mi hocam? Şu anda ben başka şeylere de bakmak istiyorum. Neden bakmak istiyorum? Çünkü arkadaşlar nedeni e, diğerleri nasıl büyütüyor, neler yapıyor, bunlardan başka var mı ya da biz mi yapamıyoruz? Bunları öğrenmek nedeni. Yani ver hocam ben bir bakalım. Yok aynen bizim gibi. Adamlar buraya bir sürü şey kurmuş hocam. Baksana.
Ya hırsızlık şey bile ha. Bakalım adam yükseltme yükseltme yiyecek ekle. Bu ne oğlum böyle? Gıda presini atla atla bakalım. Adam burada bedavaya bir tane şey yapmış. Biz de bakalım yapabilecek miyiz beyler? Yani yapabileceğiz bence. Biz niye yapamayız ki? Hadi bakalım. Evet. Atıyoruz şu an ama dur bakalım. Bu arada çiftlik pastası alacağım arkadaşlar yani. Bunu alacağım, hiç merak etmeyin. Sizin için ben de merak ediyorum çünkü. Alacağım ve gördüğünüz gibi aynen öyle. Aynen onun gibi değil mi? Bunu elle kendi kendine zaten büyüyor hocam. Kafası. Bunu alalım biraz arkadaşlar, şey yapalım, buna verelim. Sonra gelelim bunlara biraz harcayacağız. Ama bunlara verelim. Buna son kez yapalım arkadaşlar. Hatta bunu kırk yapalım arkadaşlar. Sonra bu çiftliklere geçeriz yani. Yapabileceğimiz çünkü başka bir şey yok. Bakalım artık arkada arkada mı var bir yerde bir şey yapacağız yani. Belli. Şu anda geçiyoruz. Evet. Evet. Bas hocam bas. Bas bas bas. Şu anda ne olmuş bir bakalım. Domates. Bakalım pa patatese ne kadar gelebiliyoruz. Atla atla, oh oh oh, mis gibi mis gibi hocam. Yani peki patatese gidebildiğimiz kadar gidelim mi? Deneyelim mi patatese gidebildiğimiz kadar gidelim? Sıkılmayalım kanka en azından yani. Bas hocam. Bas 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 bas. Patatese gidebildiğimiz kadar gidelim. Bas. Bu patlamaz değil mi lan? Patlarsa bu arada gerçekten ayıp olur yani. Patlayacak lan bu. Yok ben alacağım ya, patlar yoksa bu. Hüş. Çüş yani. Bunu arkadaşlar vermeyelim ya bence. Yok vermeyelim. Buna bas hocam, buna. Bu oha baksana. Bir de böyle çok veriyor. Baksana oğlum, dört dakika falan veriyor. Hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Yapıştır hocam, yapıştır. Yapıştır. Baksana havucu iki dakikada geçebiliyoruz artık. Buna bir tane, buna iki tane daha vereceğiz arkadaşlar. Yani hiç merak etmeyin, verelim buna. Bu kırk bir olsun yeter. kırkta yeter dedik zaten. kırkta yetecek yani. Hiç merak etmeyin. Şimdi patatesi bu sefer gene beş K falan yapmaya çalışacağız yani söyleyeyim. Yok geçme patatesi yani büyütebildiğimiz kadar büyüteceğiz gençler.
Siz burada arkadaşlar peki siz burada kaça geldiniz? Onu yazın. Dediğim gibi arkadaşlar sonra da sizden birine sürprizim olacak. Sonlara doğru. O zaman arkadaşlar madem sonlara doğru dedik, sona gelelim. Evet arkadaşlar. Böyle bir tane daha çıkabilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle e, tek serileri seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi bize sondaki açıklama açıklayayım. Arkadaşlar buraya e, like atıp abone olan ve yoruma ben yazan birisini arkadaşlar beraber oyun oynayacağız. Beraber arkadaşlar buraya davet edeceğim ve gerçekten beraber oyun oynayacağız. Ve onu, onu da videoyu YouTube'a atacağım. O zaman arkadaşlar açıklamayı da yaptığıma göre görüşürüz. Şaka yaptım. Görüşürüz.